Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsme. Dilleri diyesinler.
Galatasaray Türkiye'nin en güçlü takımlarından bir tanesi. Hatayspor'da yeni Süper Lig'e çıkmış bir takım. Biz Süper Lig'e alışmaya çalışıyoruz. Ama şu var ki sahada futbolcular mücadele ediyor ve futbolcular mücadele sonucu bugün 3-0 Atakaş Hatayspor galip geldi. Biz futbolcularımızı, takımımızı tebrik ediyoruz. Tabii Galatasaray'ın bir kısım futbolcusu eksik. Bizde de Boupendza yok. Birkaç stoperimiz yok. Sol bekimiz iki tanesi yoktu. Her iki takımda da bayağı eksikler vardı. Ama sonuç itibariyle top sahada oynadı ve önemli bir galibiyet aldı. Biz takımımızı tebrik ediyoruz. Her iki takımı da sahada centilmence mücadele ettikleri için de Galatasaray'ı da tebrik ediyoruz. Galatasaray büyük camia. Ama tabii Hatay da çok önemli bir rakip ve deplasman. Beşiktaş'ı burada 2-2 kaldık ama Beşiktaş'ı neredeyse yeniyordu. Fenerbahçe 2-1 yendi bizi ama Fenerbahçe'yi de neredeyse yeniyordu. Bugün çok şanssızdık. Bugün biraz daha biz şanslıydık ve biz galip geldik. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde bizim amacımız ilk onda bitirmek. İnşallah o hedefimize ulaşacağız.